Bugün pazar, Nisan iki bin yirmi dört. Asude bak. Evet. Babam da yanımda. Asude ile Muhammed Ensar arkada. Annem burada oturacak. Evet, oturdu. Biz de aşağı. Zir Vadisi Nisan iki bin yirmi dört. Güzel mi Ayşe? Güzel. Evet.
Vay Emine, bak Emine'nin açtılar.
Ya.
Anam kızımı postalıyım.
Baba.
Dur foto çekelim dur. Foto olmuyor.
Saçlarım saçlarım.
Dur bana bak.
Öyle yapmıyor. Bak şimdi. Bak. Bana bak. Mavi gözlü. Bana bak. Ha, gözünden sekti.
Abla.
Al.
Niye atamıyorsun Asude?
Mavi göz.
Özür dilerim. Ağzına atacağım.
Mavi göz. Mavi göz. Ah.
Renkli göz. Mavi göz değil.
Abla ben.
Hı?
Servet bak çok dibine atıyorsun.
Atamadın.
Bak.
Güzel.
Niye almıyorsun?
Sadece.
Önce videodan dolayı.
Bu. Mavi. Mavi. Baba.
Sen daha oradan çıkıyorsun.
Ay çok güzel.
Anneciğim, kuzum. Gel dinlen. Neden? Neden?
Nasıl güzel söylüyor. Dikkatmiş.
Şu kaydıraklar görünüyor ya.
Al bakalım bu simit senin.
Anne, şöyle azıcık kıprayamayacaksın mı?
Orası düğün alanıymış. Oraya gittik. Böyle yemyeşil kalırım.
Asude. Gel otur buraya.
Kokla kokla. Kokla çiçeği. Kokla, bir daha kokla. Ben koklayayım. Oh. Hadi bakalım. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Pat.
Parka, tamam.
Mavi. Mavi. Mavi.
Muhan- Muhammed Ensar on dört yaşında.
Mavi geliyor.